Ne yapıyorsun lan deli? Uf. Merhaba. Bugün yeni piyade haritasında, adını bilmiyorum. Oynuyorum ama adını bilmiyorum. ACW-R deniyorum. Benim sanırım favori silahım. Kullandığım günden beri aşırı memnunum. Bunu hala açmadık. 272 gerekiyormuş. Açarız. Kullandığım build bu. Yani hiç pek beklentisi yok zaten gördüğünüz gibi. Belki buraya hani şöyle lazeri koyayım. Farklı build olarak. Yani bir de default muzzle'la, factory barrel'la şey koyalım. Güzel bir görüş yok. En iyi görüşü bu. Fusion Holo bence. Her silahta en sevdiğim görüş. Şimdi oyunumuza girelim ve silahımızı deneyelim. Bakalım nasıl olacak. Sakalımı yutuyordum az daha. Tatsızdı. Şöyle bıyıklarımı düzelteyim. Çok varmış gibi. Kaytan olsun. Hop. Oğlum ben niye capture'da yokum? Şöyle geçerken capture'layabilir miyim acaba? Vallahi capture'ladım. Şuraya girebilir miyim lan?
Tango down! Союзника ранили! Possible threat! Need to reload! Grenade! One down!
Oğlum nasıl?
Reloading! Reloading! Cover me! I'm reloading!
Öleceksin aga yani.
I'll get you moving! Hold on!
Buradan daha çıkılmaz gibi geldi bana. Bombayı atamamışım zaten. Yalnız o Claymore. Ne ya? Şu map'te bu kadar neydi oldukça. Oğlum ne? Ya bir cephane falan yok mu be abi? Atalım alalım. Hiç gidemem. Bu silahla da o hasar verdi lan cidden. Anasını. Bende de var. Oğlum burada herkes, of, şuraya atsaydık o bombayı. O bombayı buraya atsaydık. Ah, inanılmaz da olur. İnanılmaz olacaktı. İnanılmaz olacaktı. Kaçırdığımız bir fırsat oldu. Bak izle. Oğlum açamadık şeyi. Space aç. Delirdim ulan. Birden.
Tossing grenade! Threat neutralized!
Atamadım. Ne vardı orada? Aa, görünmüyor. Bir yerde ses duyuyorum ama. Evet, tüm pozisyonumuzu açığa çıkardık.
Target is down!
Çıkamıyorum. Oğlum adamı vursana. Önünde.
Tango is down!
Cross. Eğim kolum yok. Kolum bacağım yok. Bizim adam da kaldıracağı yok. Düz duran adamı vuramamak. Ne yapacağım ben abi? Bu da bizim
One down! Reloading! Reloading!
düz duran adamı vuramadık ya ciddiyle. Bunlar B1'e geliyor o zaman. C1'i bıraktıklarına göre. Şunu da 100 metre yapayım haritayı. O kadar headshot attık be. 3 tane headshot çıktı. Kill çıkmadı oradan. Bir tane çıkmış. Yani çok daha çok daha iyi bir sonuç bekliyordum.
I'm reloading!
Ama elinizde bu grip varken hareket etmek bir tık
Take this!
bombayı atış şekli. Gene yanlış tuş. Gene atamadım. Attım bu sefer. Bu sefer de adam ölmedi. Şuradaydı lan adam. Abi yandaki onu görmedik ki. Önümdeki adamı da vuramadım zaten. Mermileri boşa sıkmıştım. Bu gripi çıkarmak istiyorum. Lazerle oynayalım. Bir lazeri de görmüş olalım. Hiçbir işe yaramıyor ama ben seviyorum. Açıkçası güzel spawn point. Güzel spawn point. Doğamadık da. Aa. Şurada sihirli bir güç var. Hı. Oğlum ne kadar kötüyüm ya. Önümdeki adamı vuramadım ya. Üf. Şimdi biz burayı bayağı spamlarız ya. Burası gizli bir hazine bırakmış. Burada. Sesini duydum adamın. Şanslı bir headshot'tı. Hayatımızı kurtardı.
Grenade delivery!
Tamam.
Grenade going out! Launching grenade! Grenade going out!
Helal lan aslan parçası. Bir an ümidi kesmiştim ama. Mermilerim nereye gitti ya?
Reloading! Keep watch!
Oğlum mermilerim nereye gidiyor?
Tossing grenade! Target is down!
Evet. <clears throat> 22 kill de yarısı bombayla onun için. Böyle o silahın tokluğunu alamadım hala. Ya bence bu silahı oynamıyorsanız bir şans verin. Ne yapıyorsun lan deli? Uf.
Reloading!
That was close though.
Grenade delivery!
Gene şu lanet... Abi şu burayı değiştirmeleri lazım ya. Bana versinler 10.000 dolar versinler, ben burayı tekrar tasarlayayım onlara.
Parmaklarımın klavyeye dokunduğu ilk günden beri FPS oynuyorum. Birileri ölecek orada da. Kim? Adamın ağzıma giriş hızı neydi öyle? Buraya gelen ölüyor ya. Ha, ay. Nereye soktuysam bombayı. Benim aşağı inme şeklime bak oğlum. İndiğin yere doğru baksana. Niye aşağı bakıyorsun? Gerçek hayatta hep sanki böyle kafamı eğip düşeceğim mi acaba diye. Oğlum nasıl denk gelmiyor mermiler? Onu da anlamış değilim ya. O mermiler nasıl denk gelmiyor gerçekten anlamış değilim. Bu silahın da farklı bir gripi yok değil mi? Bir de bu lazerle oynayalım o zaman. Şu yani şu uzun grip olsa çok iyi. Adını unuttum şu an ama hareketliyken eğimi arttıran o grip olsa çok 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 iyi olur yani. Kapı nerede oğlum?
Bir şey denk getiriyorum mermiler ama ne olduğunu. <clears throat> Barikat koymuşlar. <clears throat> Barikat koymuşlar. 1000 IQ. 1000 IQ hareket.
Threat neutralized!
Ne kadar? Yok abi. Bu <clears throat> bombaların kalkması lazım. Ben de oynuyorum ama yani yoksa çok zor. Oyun oynamanız çok zor yani. Hareket edemiyorsunuz map'te. Kill almanın en kolay yolu bu. İnkar edecek değiliz.
Tango down! Grenade going out!
Bom.
Grenade out! Throwing grenade! Target down! Threat neutralized! Cover me! I'm reloading!
Görüyorsunuz killleri hep bombayla alıyorum. Bir olayım yok. Kaç kill? 32. Hiçbir anlamı yok ama. Oğlum adam içinizde geziyor. Tepki vermemiş.
I can help you! Check this!
Bak tüm son kill'lerin hepsi frag grenade ve scatter grenade'leydi. Söyleyeceklerim bu kadar. <clears throat> 52 kill assist. 33 kill almışım. Zevk vermedi. Ama silah bence iyi. Benim en sevdiğim silah. Bundan sonraki silahımız AK-24. Klasik. Ya da IAK olan o silah. O da büyük bir canavar. İkisini de yapacağım. Ve bu haritadaki en iyi silahı kendimce seçeceğim. Size de yardımcı olurum umarım. Bunu diliyorum yani. İyi eğlenceler. Size de iyi oyunlar.